Yeni akvaryumumuza 150 adet sajica balığımızı koyduk. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Herkese merhaba. Yeni bir videoda yeniden beraberiz. Bu sefer size akvaryumumu göstereceğim. Akvaryumdaki sarı prensesleri değiştirdim. Şu anda sajica yavru balıklarımızı koydum akvaryuma. Altındaki zemindeki kumu değiştirdim. İçini güzel yine dezenfekte yaptıktan sonra yavru balıklarımızı getirdim. Şu anda yaklaşık 3-4 aylıklar. Gördüğünüz gibi şu şekilde alttan hava kabarcığı yapsın diye bir sistem var. Çoğunuz bilirsiniz zaten. Burası da bu şekilde. Dış hava motorunu çalıştırmıyorum şu anda. Sadece içindeki motoru kabarcık yapsın diye, oksijen yapsın diye çalıştırıyorum. Isıtıcı şu anda aktif durumda. 22 derece aşağı yukarı.
Baba bak, baba bak. Su bakıyor, şunları yemesin bak su bakıyor.
Neyi yemesin?
Bak şu kiyi.
Yok, kirleri yemezler.
Bak şunları diyor.
Hani kiri yok ki oğlum?
Bir şey gördüm ben.
Ne gördün?
Bir pislik.
Öyle mi? Sen seviyor musun balıklarını?
Evet.
Nasıl seviyorsun?
Ama anne baba.
Efendim?
O birisi suya ya da buraya çarpmıştı değil mi?
Hangisi çarpmıştı?
Hani bir sarı balık vardı yani.
Sarı balıklarını verdik, başkasına verdik. Bunları aldık değil mi?
Ama diğer yeri çarptı. Birisi çarptı. O yüzden diğer balıkları, diğer balık ya da böyle, diğer balık böyle yapmasın diye, diğer balık böyle yapmasın diye bu balıkları aldık değil mi?
Hı. Evet, bu balıkları aldık.
Yine hepsi ölmesin diye.
Evet, bu balıklarım da büyüyecek. Güzel bir balıklarımız olacak değil mi?
Ama büyüyünce de diğer gibi de çaba belki.
Evet, olabilir.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız gayet güzel bir ortamda büyümeye çalışıyorlar şu anda.
Ne oldu?
Akvaryumun boyutu 120 santime 120 santim uzunluğunda, 40 santim eninde, 60 santim yüksekliğinde. Şu şekilde göstereyim.
Bayağı büyük bir akvaryum. İçinde ısıtıcısı var. Ayrıca hava motoru var. Altta baloncuk yapsın diye yine bir düzeneği var. Arka kısmına bu şekilde duvar kağıdından bir arka şey yaptım. Ben bu yavruları şu şekilde yemlerini de göstereyim. Karışık yem kullanıyorum balıklar için, yavru balıklar için. Ayrıca yine bu şekilde bir yemimiz var. Bunu tabi parçalayarak veriyorum balıklara, yavru balıklarımıza. Daha sonrasında da şu şekilde yaprak yemimiz var.
Baba, ben bir şey mi yapayım da geleyim kakamı.
Bu yemleri de yine parçalayarak veriyorum. Yine ayrıyetten kurutulmuş kaz ciğeri ve karışık yememizi parçalayarak veriyorum. Balıklarımızı bu şekilde besliyorum. Günde 3-4 kez besliyorum. Gayet de güzel, sağlıklı durumdalar. Akvaryuma koyalı yaklaşık 2 ayı geçti. Biraz daha küçüklerdi. İlk geldikleri zamana göre bayağı büyüdüler. Akvaryum büyük geniş oldu. Ne kadar akvaryum büyük geniş olursa o kadar rahat büyüyorlar, güzel büyüyorlar. Şu şekilde renklerini de göstertebilirim. Evet. Erkek olanları daha iri ve süzgeçleri biraz daha kırmızı. Görsel olarak erkekler kendini direkt belli ediyor. Yaklaşık burada 150'ye yakın balığım var şu anda. Çok şükür herhangi bir ölüm falan olmadı. Bunun için de tabi akvaryumun temiz olması, suyun dinlenmiş su olması, oksijen değerinin yüksek olması gerekiyor balık ölümlerinin olmaması için. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Ben bu akvaryumun suyunu doldurduktan sonra su düzenleyici koydum. Yaklaşık bir avuç kaya tuzu koydum böyle bir akvaryuma.
Koyduktan sonra yaklaşık bir hafta geçti. Bir hafta 10 gün gibi bir gün zaman geçti. Ondan sonra balıkları getirdim. Suyun güzel bir şekilde dinlenmesi ve motorları falan çalıştırıp ısısının 22 dereceye gelmesi gerekiyor. Ondan sonra balıklarımı getirdim. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yoksa suyu doldurup direkt motoru çalıştırıp balıklar koyulursa ölümler gerçekleşebilir. Yani buna yeni başlayacak arkadaşlar dikkat etmesi gerekir. Eğer bunlara dikkat etmezse balık ölümleri olabilir. Bu da tabii biz hobici arkadaşlar için hiç istemediğimiz şeyler. Gayet görsel olarak güzel hayvanlar. Balığımın cinsi sajica.
Baba.
Evet. Ben akvaryumun yanına yaklaştığım zaman şu şekilde elimi buraya yaklaştırdığım zaman hepsi geliyor. Sanki beni tanıyorlar. Yem vereceğimi biliyorlar. Sürekli bu bölgeden yem verdiğim için direkt bu bölgeye yoğunlaşıyorlar. Şimdi hep beraber yemleyelim. Şu şekilde bu yemi gayet güzel yiyorlar. Yemeleri de zor olmuyor. Çünkü bu küçük yavru balıklar için şu şekilde göstereyim. Yani herhangi bir parçalamaya falan gerek kalmıyor. Yani bu şekilde çeşit yapmamın sebebi yani sürekli aynı yemi yemesinler. Diğer vitaminlerden de alsınlar. Güzel bir şekilde renkleri falan gayet güzel olsun diye farklı farklı yem veriyorum. Evet, şimdi besleyelim bakalım balıklarımızı. Gördüğünüz gibi gayet severek yiyorlar. Evet.
Baba bana bak. Ha. Şimdi şey vereceğim mızıklamadan. Mızıklayacağım yani mızık demeyeceğim. Ezerek ver.
Yok, parçalayarak vereceğim, yemden vermeyeceğim şimdi. Evet, şu şekilde.
Sonra yaklayıp yemiş, sonra da diğer yemi.
Anne, baba, yapıyor.
Gayet güzel balıklarımız yemlerini de yediler. Şu şekilde göstereyim.
Baba, nasıl hemen bitiyor ya?
Efendim oğlum.
Onlar çünkü daha çok ya.
Evet, çok oldukları için hemen bitiriyorlar.
Ama diğeri vardı. Şu büyükleri var bak şu bak işe girdi.
İçeri mi girdi?
Evet.
Evet, içeri giriyor.
O da işte diğer sayıyı da hemen bitiremiyordu çünkü küçüktü.
Hangisi küçüktü?
Yani büyüktü işte yemini hemen bitiremiyordu. Azıcık demde örsten hemen bitiremedi. Biz de baktık çok aldık diye belki hemen bitiyor değil mi?
Evet, bunlar çok olduğu için yemlerini hemen bitiriyorlar.
Ama diğeri azıcık büyük oldu.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmek istiyorum. Gördüğünüz gibi sajica balıklarımız yeni yerlerinde mutlular. Çok güzel bir şekilde de büyüyorlar. Yani yavru almamın sebebi kendim yetiştirip büyütüp bu şekilde efendim,
Baba, ekran karanlık ama
yok, karanlık değil. Kendim büyüttüğüm zaman daha mutlu oluyor insan. Yani yaptığı hobiyi daha severek yapıyor. O yüzden yavru almak istedim. Gayet de memnunum bu şekilde büyümelerinden. Büyüdükleri zaman tabii bu akvaryuma sığmazlar.
yani baba onu biz yani onları biz büyütüyoruz yani.
<clears throat> Diğer akvaryuma da almayı düşünüyorum. Evet, biz büyütüyoruz.
Ha sen diğeri büyütüyoruz zaman onu yememize gerek yoktu.
Evet. Arkadaşlar, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda yine büyük resimlerini, büyüdüklerini, videolarını atacağım inşallah. Hepiniz kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.